Yani sonuna kadar ne yapacağız? Tevbe edeceğiz. Ha, tevbe ederken tabii ki yani günah işler. O zaman günah işleyelim, tevbe edelim. Böyle değil mübarek. Ennedmu tevbetün. Tevbe nedir? Pişmanlıktır. Madem tevbe pişmanlıksa ben bunu yapayım tevbe ederim demek pişmanlığı geçiyor. Hadsizlik oluyor. Bir pazarlık oluyor. Yani burada bir efendim haddi edebi aşmak. Nasıl olsa Allah affediyor, günah işleyelim. Değil. Yani sen hakikaten tevbe ediyorsun. Ya Rabbi yapmayacağım bir daha diyorsun. Ama biraz ileride, birkaç gün sonra, birkaç zaman sonra, 3-5 ay sonra diyelim neyse, nefsine yenik düşüyorsun, gene günaha dalıyorsun. Tekrar tevbe ediyorsun yapmamak üzere. Tevbeyi de böyle yapmak lazım. Yani bir daha yapmamak üzere tevbe ediyorsun. Ama gene günah dalabilir. Olabilir. Ama sen şu kadar kere tevbe ettin, bir daha döndün, Allah seni bir daha affetmez. Kimse diyemez. Günde 70 defa tevbeni bozsan, gene tevbe etsen Allah affeder mi? Eder. Ama dediğimiz gibi şunu unutmayalım. Tevbe ederken nasıl edeceksin? Bir daha yapmamak üzere. Yapmayacağım. Hakikaten pişmansın yani. Rabbim böyle bir pişmanlık, yaptığımız günahlara kalben pişman olarak tevbe etmek nasip eylesin.